Ya Hazreti Mevlana, Hak dost.
Hazreti Mevlana'yı anma haftasında Mevlevilik ve Sema Ayini Şerifi hakkında konuşacağız. Konuğumuz Abdurrahman Tevruz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Ee, bazı sorularımız olacak size. Peki bize bu Mevlevi kıyafetlerini biraz tanıtır mısınız?
Tamam.
Nelere remizdir, nelere işarettir?
Bu ilk başta semanın manasıyla başladığımız o niçin dönülür ve yer hususlarına hepsine uygun manada kıyafetleri de vardır. Çünkü hepsi aynı manaya hizmet edecektir. Elestü bi rabbiküm. Oraya kul olma derdi olanların bütün hali de, kıyafeti de, duruşları da hepsi ona benzemek durumundadır. Bu bir kere en başta bilinmesi gereken. Çünkü ondan sonra sadece rengine, detayına takılırsak iş farklı yerlere gidiyor. Bunu baştan söyleyelim. Siz e, hiç bu yolda olmayan bir şey icat edemezsiniz zaten. Yani eğer şeriat ve tarikat dairesindeyseniz, işin yolundaysanız, yolculuğundaysanız zaten sizin bir şey icat etmeniz düşünülemez. Mevcut olan rengini, e, kalitesini, kıyafetini, bunların hepsi bu manaya hizmet edecek şeyler olur artık. Onun bir yere bir gül kondurması, sümbülün yanına başka bir şey koyması bile bir manaya hizmet edecek hale gelir artık. Ama önce bu temel olursa. Ondan sonrası birazcık detay gibi oluyor ama çok güzel detaylar. Bir tanesi sikke. O keçeden mamul, hafif uzun böyle. Tabii eskilerde birazcık daha kısa o, dönem dönem uzun olduğunu görüyoruz. Oraya takılmayalım. Orada bir şey yok, karışıklık yok. Ama biraz uzunca olduğunu biliyoruz. Çok uzun olmamakla beraber. Ucunun sivri değil, birazcık oval bir şekilde bitmesi. Şimdi bu en herkesin bileceği şekilde ve mezar taşına bakıldığında çok net görülebilir bu. Mevlevi sikkelerinden oluşan mezar taşları vardır. İnternette de taradıklarında karşılarına çıkarlar mesela. Bir de onun destar dediğimiz sarık, elle sarılan kumaştan etrafına daire şeklinde sarılan çeşitleri var, şekilleri var. Oraya girmeyelim. Bir de öyle halini görürler. O da dede olduğuna işarettir o kişinin. Ama sikkenin manası tamamen bir yere aidiyetini gösterir. Külahı Mevlevi derler mesela eskiler. Aynı zamanda sikke tabiri as, asıl terminolojide Mevlevilikte geçer ama külah da denilir. Külahı Mevleviler. Ve oradaki maksat bir çatı altındayız biz. Ama hangi çatı altındayız?
Yüce olan, azim olan Allah'ın kuluyuz ve onun getirdiği şeriat ve tarikatın içerisinde bizden başka şey bulamazsınız. Ben tamamen kulaklarıma kadar indiririm bunu. Bizim sikkenin giyişi öyledir. Kulakları da şuradan kapanır. Şöyle olmaz yani. Tam oturur böyle kulaklarda için. Ondan gayrısına benim kulağım kapalıdır. Ben sadece onu dinliyorum. İşaret eder. Şimdi bunu bilen, giyen bir insanın hali zaten hani daha konuşmaya gerek kalmayacak şeyi bırakıyor bize. Öte yandan Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerin de en güzel şekilde, hani şimdi estetik tabiri kullanılıyor. Estetik şekilde de göstermeye kendi hiçbir çaba sarf etmeden doğal halinde en estetik hali buluyor. Semada zaten görüyorsunuz o tennurenin açılması, dalgalanması, bunu nasıl düşündünüz? O Allah'ı düşünmesiyle, onu zikretmesiyle gelen bir lütuf oluyor o estetik. Doğaya baktığınız zaman da görürsünüz bunu. Üzerine bir koreograf çalışılmamıştır Mevlevi Ayini. Tamam, Pir Adil Çelebi de bu daha bu halini almıştır ama hepsi kendi doğal akışında zaten oraya geliyor ve toplanıyor ve kaç yüz senedir bugün bir aşkın fotoğrafını çiz denildiğinde bir ressama ne yapabilirdi? Ama şöyle bir açışla bir koreograf, böyle bir ressam bunu çizdiğini düşün. Vallahi ya bunun üzerine daha anlatım olamaz diyebilir çok rahatlıkla bir insan. Hiç bu e, yolda olmayan bir insan bile. Emin olun ki en çok etkilenen turistlerdir zaten. Bizim etkileyişimiz nedense <laughs> daha, daha farklı yollardan oluyor galiba. Bilemiyorum onu. Ben Deniz çünkü çok çocuk yaşta başladım semaya. kırka yakın ülke dolaştık. E, sayısız şehirlere gittik. Onların o kadar hayran bakışları, yani bir yokluktan dolayı da bakıyor olabilirler. Ama etkileyici olduğunu Hazreti Pir'in zikrindeki etkileyiciliği orada ben müşahede etmeyi daha çok sevdim. Muazzam bir şey. Yani bütün kollarını açmışsın, Allah'ım diyorsun, Allah diyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani en böyle film sahnelerinde bile işte çocuğun annesine sarılması, koşarak orada bitersiniz. Son noktadır o, daha bunun üstü yok. Ya öpme falan değil mevzu. O kucaklaşmak en son nokta gibi. Bir bütün olmak, tevhid olmak. İşte o vuslata giden yolda o kıyafetler ancak böyle mümkün olur. O sırat-ı müstakim. O sikke giydirilir, kulağın gayrısına kapanır. Hafif kalbe inersin. Allah'ı orada müşahede edebilirsin. Gayrı da arama, sen de ara. Sayfaları geçiyoruz şu an. Yani cilt cilt kitap geçiyoruz belki şu an. Acizane bunu benimle alakalı bir şey değil, yolla alakalı olduğu için söylemek durumundayım. Ondan sonra artık yetmez o taşkınlık. Gelir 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 iyice açarsın böyle. Ama hep böylesindir, böyle değilsindir yani. Hepsinde bir mana var. Kıyafetinde, duruşunda, yürüyüşünde, okuyuşunda, bakışında, nazarında hepsinde var.
Sikkeden sonra görülen o beyaz tennuresi. Bunun renkleri başka renklerde de kullanılmış mesela tarihte. Çocuklarda renkli tennureler giyilmiş çünkü onlar daha ergenliğe kavuşmadığı için, kamil, e, kemalat yolunda olmadıkları, muhatap olmadıkları için, sabi oldukları için onlara renkli giydirilmiş mesela. Bunlar var. Ama umumi olarak da belki en yakıştığı, belki de o nura remiz olsun diye beyazdır. Ama bunu nedendir bilmiyorum, kökünü, kaynağını bulamadım ben Deniz. E, kefene de remiz kılmışlar. Senin kefenindir demişler o. Nefsinin kefeni. Artık nefsini sen kefenledin. Böyle düşün. İşte kafandaki de nefsinin mezar taşı. Aynı mantıkla da böyle bir giydirme yapmışlar. Bunlar yanlış değil ama tamamen bu da değil. Dedim ya, birçok manası var. Nedenlerinden bir tanesi de muhakkak bunlar olabilir. Ama bizdeki şey tennuredir, tenin nurudur. O nur iyice artık açığa gelmesi lazımdır. Belli bir merhaleden sonra açığa çıkacaktır. Ama önce hırkanın ardında saklanması da senin önce o bazı şeyleri yırtmanla olacaktır. Nefsinle mücadeleyle, terbiyeyle alakalı bir yoldan sonra o nura kavuşacağına işarettir. Ve nurun da yine sende Allah verdiğine işarettir. Çok çok acayip böyle manalarla bakıldığı zaman şimdi Allah'a şükür e, dedemiz bizim mali sema yapıp bunları anlatır halde icra ediyoruz biz aynı şerifleri.
Bir usulde öğreneceğiz bunu. Şu üzerimizdeki hırka bizim bu beden kaydıyla dünyada yapmamız gereken işlere işaret. Peki nereden başlanacak? Bu birinci dönüş esma. Bir insan dünyaya geldikten sonra ilk işi en önce Allah'ın ismini, Allah'ın ayetlerinden haberdar olmak safhasıdır. Allah'ı bilecek. Sonra Allah'ın sıfatlarını öğrenecek. Efalini öğrenecek. Yani bulmak safhası. Bilecek, bulacak ve olacak. Bu üç mertebeyi anlatıyor.
Çünkü yıllardır ayin izliyorlar. Hiç böyle düşünen olmamış olabiliyor. Herkes böyle vakti yok bakmaya, araştırmaya ki kitaplarda çoğu yok bu bilgilerin zaten. Bunlar hep duyarak, sema yoluyla yine işiterek aktarılmış şeyler. Biz de bu şekilde bakıyoruz. Gerisi teferruat oluyor ondan sonrası. Bunu yaşamak çünkü önemli olan. Tamam, sikkeyi öğrendin, tennureyi öğrendin, kıyafet budur. Ama bu mana yoksa hepsi bir surettir. İşte sonsuzluk yolculuğunda, Allah'a vasıl olma yolculuğunda o beli, yani elestü bi rabbikum hitabına bela diyerek kollarını açmaksa yolculuk, onun sahibi olan en doğrusunu Allah bilir.